Bir gün mutlaka duymuşsunuzdur. Yola çıkıp dünyayı gezenlerin hikayesini. Ya televizyonlarda, internette takip ediyoruz tabii ama çevremizde de mutlaka vardır. Ya işte teyzenin, yeğeninin, oğlunun, kızının interrail yapma hikayeleri gibi. Ya aslında bu gezgin muhabbeti ta 1300'lere kadar iniyor. 17 yaşındaki İtalyan Marco Polo tam 20 sene boyunca Çin ve Asya'yı gezmiş, yaşadıklarını da insanlara anlatmak için kitap yazmış. Tabi hala gerçekliği tartışılıyor olsa bile bu adamın yazdığı kitap sayesinde Avrupa hep hayallerde olan Uzak Doğu ile tanışmıştı. O dönemde nasıl Marco Polo'nun kitabı bestseller olduysa şu an biz de YouTube'dan, Instagram'dan ve blog yazılarından bu gezginleri takip ediyoruz. Bir de üstüne özeniyoruz. Çok özeniyoruz. Çünkü dünyayı geziyorlar. Ama öyle bir geziyorlar ki hani sanki buradan İzmir'e gitmişler gibi, ki İzmir'e gitmek için 3 bavul hazır. Bir de ekonomi boyutu. Oteli var, yemeği var, içeceği var, müze bileti var, ya uçak bileti var. Vize işlemleri var. Sizin aklınıza hiç gelmedi mi? Ya bunlar nasıl geziyor ya?
Benim hikaye birazcık şeyden başlıyor, liseden. Lisede böyle hatta Hayri'nin abisi, yakın arkadaşım Sarı ile beraber biz sürekli otostopla bir yerlere giderdik. Böyle hatta derse bile, hatta mesela servisimiz var, otobüs falan var. Ondan daha hızlı gideceğimi düşünmüş, otostopla okula giderdik falan yani. Otostopu o kadar geliştirmiştik o zaman. İlk otostopla kendi şehrimizi tanımaya başladık. Ama Antakya, biz Hataylıyız bu arada. Antakya diye bir yerde yaşıyoruz lan, kendi şehrimizi bilmiyoruz deyip okul çıkışı 3'te çıkıyorduk. Otostopla Antakya'ya gidiyorduk. 10 lira oluyordu cebimize. Döner yiyip dönüyorduk falan böyle. Sonra dedik lan yakında da şehirler var. Adana var, Antep var falan. Onlara da öyle otostopla gidip gelmeye başladık. Aslında otostop kültürü birazcık böyle bize şey yapınca lan otostop diye bir şey var. Her yere gidebiliyorsun. Hani bir şeye de ihtiyacın yok. Zaten böyle arabasına bindiğin abiler falan böyle. Onlarla muhabbet etmek ayrı bir zevk. Aynı zamanda sana yemek falan ısmarlıyorlar. Muhteşem bir dünya keşfediyorsun.
Orman Genel Müdürlüğü'nün davetiyle Büyükada Ekoturizm rotasını keşfettik. Ben, Emre ve diğer influencer arkadaşlarım burada çektiği içeriği görmek istiyorsanız açıklama kısmında linkler mevcut. Bir vapurla yeşil nefes alabiliyorsun, bir vapurla toprağa basabiliyorsun. Eğer İstanbul'da oturuyorsanız mutlaka deneyin.
Lise 3-4 son zamanlarında. Sonra aynen herkes üniversite sınavına hazırlandığı zamanlar biz Fingir fingir geziyorduk.
16-17 yaşında yani.
Sonra biz dedik ya biraz daha bir başka şehirlere şey yapalım. İşte Antalya ilk uzun Kaş'a kadar gitmiştik Hatay'dan, o Akdeniz kıyısını düşün.
Hı hı.
Sonra Ankara'ya, sonra İstanbul'a. Kısacası otostop şeyini biz benimsemiştik. Sonra ben üniversiteye geçtiğim zaman bir yıl hazırlık dönemim vardı. Tüm Türkiye neredeyse otostopla gezdim. Çadır hayatımda yoktu. İlk defa bir Fransızla tanışmıştık Antalya'da. Orada böyle o otostop çekiyordu. İşte beraber gidip üçümüz bir çadır aldık. Yani üçümüz top bir çadıra girdik danaya girer gibi. Hayatımda ilk defa Konyaaltı sahilinde çadırda kalmıştım. Öyle başladım. Sonra üniversiteye gidince zaten üniversitedeki şey bana sıkıcı geliyordu. Elektrik elektronik mühendisliği okuyordum. Doğa sporları kulübü kurdum. O kulübe üye olan herkesi sürekli alıp sağa sola kamplara mamplara götürdüm böyle. Hadi gelin şuraya gidiyoruz, hadi gelin buraya gidiyoruz. Ya seyahat orada bende bayağı pişmişti.
Hı hı.
Sonra yurt dışı hikayesi şöyle oldu. 70 liraya bir ucuz uçak bileti bulduk. Mücahit diye bir arkadaşım vardı. Gidiş dönüş Sırbistan'a uçak bileti. Yani Sırbistan'a gidebiliyoruz ama bizim amacımız hani oradaki bütün vizesiz ülkeleri görelim. Orada da işte Sırbistan'a gidip Mücahit'le dedik ki yani bu bizim kendi maceramız olsun. Orada ayrıldık. Bazen ayrılıp bazen birleşiyorduk. Bütün 5 tane ülke otostopla gezmiştik o zaman. İşte Sırbistan, Saraybosna, Karadağ, Makedonya. Yani ben şimdi otostopla bu kadar haşır neşir olmasaydım alan oraya gidince ne yapacağım korkusu bende de olurdu. Ama bir şekilde hayatta kalabileceğime inanıyorum.
Cebinde gerçekten ne kadar para var?
Öğrencinin ne kadar olursa kanka, bir de Anadolu çocuğusun yani. Bir de KYK bursu dediğimiz bir şey o yani hani.
Aha.
Sonra işte bu Balkanlar bittikten sonra döndüm. Kesmiyor tabii beni. <laughs> Sonra işte bir kız arkadaşım vardı o zaman. Onunla beraber İstanbul'da yola çıkıp bütün Karadeniz boyunca gidip Moskova kadar otostopla gitmiştik. Moskova'dan tekrar döndük. O da uçakla dönmemiz işte birisinin aracılığıyla oldu.
Asıl gerçekten bak.
<laughs> Hala paraya geliyor oğlum.
Çok biliyorum. Sana çok sığ geliyor olabilir benim sorularım ama gerçekten cebinde gerçekten ne kadar?
<laughs> Ben yola çıktığım zaman 5-6 yıl mı oldu artık?
Hı hı.
50'den fazla işte çalışmışım. Şimdi Parasız Dünya Turu diye bir tane videom var benim ilk çektiğim video. Onun amacı şeydi hani hiç para kullanmadan seyahat etmek değil. Seyahat ederken para kazanıp onu harcadığın bir muhabbet. Yani aslında parasız değil.
Hı hı.
Oradaki muhabbet cebinde para yok. Çıkıyorsun yola, para kazanıyorsun. Kazandığın parayı yine orada harcıyorsun. Ben böyle 50'den fazla işte çalışmışım. Baktım böyle abi yani tuvalet temizlemekten tut.
Bir saniye. Bir saniye.
Böyle 50'den fazla işte çalışmışım hakikaten. Bakınca böyle lan hani amaç şimdi ben niye bütün bir hikayeyi buradan anlattım bu arada?
Hı hı.
Nereden ateşlendi bu?
Hı hı.
Bu ateşlenince bunun için bir şey yapmak istiyorsun. Devam etmek istiyorsun seyahat etmeye. Ama para gibi işte bazı işte kapitalist ya da toplumun sana dayattığı şeylere boyun eğmek istemiyorsun. Çünkü gerçekten seyahat etmek istiyorsun. Seyahat ederken şeyi fark ediyorsun çünkü abi yani okuldan, etrafındakilerden, gördüklerinden daha fazla geliştiriyor seni. Tanıştığın insanlar, gördüğün coğrafya, kültürler muhteşem bir beyin açıyor.
Teo. Teo.
Vize. Soru işareti. Bununla ilgili de mutlaka insanların, gençlerin.
Aynen, herkes benim, pardon sözünü kestim, hayvan gibi bir pasaportum olduğunu falan düşünüyor. Herkesin aldığı bordo pasaporttan var bende de. YouTube çekme çok sonra başlıyor benim. Yani insanların beni tanıması daha 3 yıldır falan.
Aynen.
Ben 2014'ten beri falan bir şeyler yapıyorum. Aa dedim ya seyahatlerimi paylaşayım. Ama paylaşma yine YouTube'la başlamadı. Ben blog yazıyordum o zaman böyle. Blog yazıyor böyle 1000 kişi okuyor, işte 10 kişi yorum yazıyor falan. Nasıl mutluyum? Çünkü herkesle etkileşim halindeyim o zaman. Ben bu işi yapmaya devam etmek istiyorum. Hani yolda, sokakta sokak şovu yaparken para kazandığın Emre de bugün YouTube videosu çekip video çeken ve buradan para kazanan Emre de aynı Emre. Çünkü ikisinin de parasını seyahate harcıyor. Birisine daha fazla insana erişiyorsun. Blog yazarken işte dedim ya 1000 kişiye erişiyordun. Şimdi 1 milyon kişiye erişiyorsun. Birisine daha fazla kazanıyorsun ve kazandığın paraya daha fazla deneyim satın alabiliyorsun. Ya mesela önceden İzlanda'ya gittim mesela. İzlanda'ya gittiğimde o araba kiralayabilen, işte orada güzel evlerde kalabilen bir Emre olmazdı. Evin önünde <laughs> sokak homeless kalırdı yani. O da güzeldi ama ben başka deneyimlerde yaşamak istediğim için daha fazla kazanıp daha fazla harcadığım bir şeye geçtim aslında. Oradaki Emre o yüzden değişmedi. O yüzden hani insanlar hala Emre falan diyebiliyor. Çünkü tutkum değişmedi o anlamda. Çünkü hayatımı deneyimlemek üzerine kurdum yani parasız paralı öyle bir kategorileştirmedim. Ben denemek istiyorum bir şeyler. Yani uçaktan da atlamak istiyorum. Homeless'ta yaşamak istiyorum. O aradaki uçurum beni geliştirdiğini düşünüyorum çünkü aradaki fark.
Pandemi süreci girdi ve zaten pandemi sürecinde kendi aramızda da dalga geçiyorduk. Yani Emre ne yapacağım? <laughs> Bir iş bitti.
<laughs> İşler kesat kanka.
Büyükada bizim için biraz değişiklik oldu, benim için en azından.
<laughs> Çok güzel hava ya. Yemin ederim var ya.
Pandemiden sonra nasıl bir Emre Durmuş var şu an? Nasıl bir gezgin var daha doğrusu?
Ya açıkçası pandemi benim çok işime yaradı şey anlamında. Çok seyahat edip hızlı bir şeyler yaşayınca onları sindirme süreci gerekiyor. Birazcık yaptıklarımı işte aa ne yapmışım deyip önüme koyduğum bir süreç yaşadım. Bu bence şöyle değerli. Hani iyi ki o dönem bir şeyler yapmışım çünkü pandemi geldi abi. Kimse bir şey yapamıyor. O yüzden mesela hala şey diyorum. Bakın yani hayatta her şey olabiliyor. Bak dünyada her yer kapalı. Zamanında bir şey yapmış olsaydın cebinde koyacaktın o deneyimi. Şu anda ben kafam çok rahat. 60'tan fazla ülkeye gitmişim. Binden fazla deneyimle cebimde oturuyorum. Bundan pandemi 30 yılda sürse ben okeyim yani. Hani ben <laughs> yaşadım yaşadım diyebilecek durumdayım. Tabii ki bu şeyle övünmüyorum. Yapmak istediğim daha çok heyecanlandığım çok şey var. Birazcık bitsin istiyorum artık lanet olası pandemi. Ama bu pandemiden sonra nasıl bir Emre olacak? Yani nasıl olacağını bilmiyorum. Çünkü yarını bile bilmeyen bir adam bence öngöremez onu. Kimse hiçbir zaman şey demiyorum abi yola çıkın parasız da yaparsınız falan. Hiçbir zaman böyle bir tane şeyim yok benim. Yaparsınız ama hani yol değil bu sadece. O yüzden bir sürü insan var cebinde parası olan ama zamanı olmayan. Bunlar için de bir farkındalık oluyor. Yani çünkü zaman dediğin şey kısıtlı bitiyor. Para kazandığın ve harcadığın bir şey. O zamanı nasıl değerlendireceksin? Bu soruyu sormak aslında değerli olan. Çünkü orayı doldurmamız gerekiyor. Nasıl dolduracaksın? Mesela ben şeye çok değer veriyordum. 20 ile yani 20'li yaş, şu an hala 27 yaşındayım. 30'a kadar diyeceğim bu 20'li yaşlarımı. 30'dan sonra da 30 ile 40 arasını söyleyeceğim.
Benim de
Aynen. O yüzden çok değerli buldum yaş aralığı. Her şeyin ilkini yaşadığımız bir dönemin bence çok şey anlamlı. Bu anlamlı dönemi nasıl geçirmek istiyorsun sorusunu sorarken bir yerlere hizmet ederek mi? Yani birilerinin bana dayattığı hayatı yaşayarak mı? Kendi istediğim hayatı yaşayarak mı? Yani burada verdiğin samimi cevap seni zaten doğru yola sürüklüyor. İlla seyahat etmene gerek yok yani. Yani bambaşka yaşamlar göstermenin amacı bu. Bu yaşamları kendine örnek alabiliyorsun. Bir tane ondan, bir tane bundan böyle yemek yapar gibi ondan bundan kendi hayatına katıyorsun öğrendiklerini. Benim asıl amacım zaten hani şey değil, insanlara seyahat edin falan değil. Gerçekten şunu söylemeye çalışıyorum. Sorgulayın. İlla sorgulayın ve seyahat edin değil. Sorgulayın ve bir şeyler yapın. Çünkü baştan beri benim yaptığım şey oydu. Ben cevabı yolda bulacağımı düşündüğüm için yola çıktım. Ama başka bir insan resim çizerek bulur, müzik yaparak bulur ya da hayatındaki gerçekten o mesleği seçerek, doğru mesleği seçerek bulur. Ya da ne bileyim hareket ettiği zaman, o ateş enerjisi hareket ettikten sonra karşılaştığı şeylerle olur. Dolayısıyla işte benim o yaşam, farklı yaşam gösterme kaygım genel olarak sonuçta şuna gelsin istiyorum. Soru sorsun.
Doğukan'ın kanalı. Türkiye'nin sahiplendiği dünyanın sayılı gezgin YouTuber'larından Emre Durmuş'la beraberdik. Gezginler nereden para bulup iş... Kah güldük, kah eğlendik. Sonraki bölümde görüşmek üzere.